Evet Ömer. Seninle kısa bir konuşma yapalım, tamam mı? Ömer, ismin Ömer, senin soy ismini biliyor musun?
Tamam. Vallahi bilmiyorum abi.
Hiç duymadın mı soy ismini?
<laughs> Ya.
Aleykümselam abi. Ömer kimsin, nesin sen, anlat bakalım, ne iş yapıyorsun?
Vallahi abi ben ayakkabı boyatıyorum.
Hı hı.
Ha.
Yaşın kaç Ömer?
11 yaşındayım.
11 yaşındasın.
Evet.
Nerelisin Ömer aslen?
Suriyeliyim abi.
Hı hı. Ne zaman geldiniz buraya?
Vallahi 10 yıl oldu abi.
Hı, 10 yıldır buradasın sen o zaman, geldiğinde 1 yaşındayken mi gelmişsin?
Evet. Evet.
Ne için gelmişler Ömer sizinkiler buraya?
Vallahi abi çalışmak için bir de savaştan.
Hı hı. Savaştan kaçıp gelmişler.
Evet.
Baban?
Babam öldü, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Nerede öldü?
Suriye'de.
Savaşırken mi öldü peki?
Yok. Kalp krizi.
Kalp krizinden mi öldü?
Evet.
Hı, sonra siz buraya geldiniz.
Evet.
Kaç tane kardeşin var Ömer? Kiminle kalıyorsun burada?
Ben bir de annem, bir de abim, bir de iki tane yeğenim var, bir de yengem.
Hı hı. Hı hı.
Ben hepsini onlara bakıyorum.
Sen onlara bakıyorsun. Okula gidiyor musun Ömer?
Evet. Yok abi, okula gitmiyorum.
Hiç gitmedin mi peki?
Hiç gitmedim. Ben çalışıyorum ya, o yüzden.
Hı hı. Peki ne zamandan beri ayakkabı boyuyorsun Ömer?
Vallahi abi 2 yıl oldu.
2 yıldır ayakkabı mı boyuyorsun?
Evet abi.
Bu iş nereden aklına geldi peki?
Vallahi abi birisi boya atıyordu. Ben de dedim boya atayım.
Hı hı.
O sürmeden falan böyle.
Hı hı. Ondan sonra ben de artık bundan sonra ayakkabı boyayayım mı dedin?
Evet.
Peki nerede boyuyorsun Ömer ayakkabıyı?
Vallahi abi ben geziyorum.
Hı, sürekli geziyor musun?
Her yere gidiyorum.
Hı.
Hastaneyi, otogara.
Her yere gidiyorsun.
Evet.
Neyle gidiyorsun peki?
Dolmuşla.
Her gün sabah dolmuşta gidiyorsun.
Evet. Sabah check stop tutuyorum.
Otostopla mı gidiyorsun?
Evet, otostopla.
Kaçta çıkıyorsun peki işte? İşe kaçta gidiyorsun?
Vallahi abi belli olmuyor vallahi.
Hı hı.
Malzem 8'de, malzem 10'da.
Hı hı.
Evet.
Sabah kalkışına göre gidiyorsun değil mi?
Evet.
Peki akşam kaçta dönüyorsun Ömer evine?
Vallahi para kazandığım zaman abi.
İş kazanamadığın gün oluyor mu peki?
Oluyor. Bir 5 lira kazandım bir gün oldu.
Peki 5 lira kazanınca üzüldün mü?
Evet.
Sonra en çok kaç para kazanmışsındır?
En çok 100 lira.
100 lira kazanınca çok seviniyor musun?
Evet.
Bugün de kazandın mı Ömer?
Vallahi bugün yok. Bugün kazanmadım.
Bugün kaç para kazanmışsındır?
Vallahi bakacağım abi.
Hadi gel birlikte bir sayalım.
Tamam.
Hadi sayalım. Evet, Ömer'i sorayım. Ömer orada otur, orada say, tamam mı? Yani sayabiliyor musun?
Tamam, ben sayı <laughs> bilmiyorum.
Sayamıyor musun? Hadi çıkar da birlikte toplayıp sayalım o zaman.
Evet.
Otur sen oraya.
Buyurun abi.
Otur, ben sana gösterivereceğim. Tek tek söyleyeceğim, tamam mı sana?
Tamam.
Otur oraya.
Bir de bozuklar var.
Evet, Ömer Suriyeli. Kendisi de zaten söyledi. Ama görenler bilir, çok sevimli bir çocuk.
Gel.
Hani şeyi de güzel. Sempatisi de var. Yani görenler de Ömer'i zaten seviyor. Ömer, esnaflar seni seviyor değil mi oradakiler?
Evet abi.
Hadi paralar topla, önce bir düzelt bakalım.
Evet, düşeceğim.
Ömer dediği gibi ailesine bakıyor. Şurada oturuyor. Karaman merkezde bu arada. Hani merak edenlere söyleyeyim. Gerçekten Ömer alın teriyle para kazanmaya çalışanlardan bir tanesi. Bileğinin gücüyle diyeyim artık. Yapıyor. Ayakkabıyı da güzel boyuyor. Çarşıda denk gelmiştik. Tertemiz ayakkabı boyuyor. Günlük böyle kazançlarını götürüyor Ömer evine, ailesine. Kaç kişiye bakıyorsun Ömer sen?
6 kişi abi.
6 kişi hepsine sen bakıyorsun.
Evet abi.
Diğerleri çalışmıyor mu?
Yok. İş arıyorlar da ama bulamıyorlar.
Ha, sürekli iş bulamıyorlar.
Evet.
Peki Ömer kışında boyuyor musun ayakkabıyı?
Evet, boyatıyorum abi.
Kışın nasıl gelip gidiyorsun?
Valla yürüyerek malzeme de şey tutuyorum arabalara. Evet.
Arabalara gidiyorsun. Hadi o 10.
10 abi. 2 tane 5.
Düzelterek say. 2 tane 5.
Evet.
5, 10, 20. Dur bir daha baştan al. Şu yeşileni arkaya koy.
Evet. Bu burada mı?
Yeşileni alta koy. Heh.
Evet.
20.
20.
30. 35. 40. 45. 50. Ömer bugün 50 lira kazanmış.
50 lira kazan.
Günlük yevmiyesi bugün 50 TL'ye gelmiş.
Evet.
Gayet de Ömer. Ha, bozuk paralarında var.
Bir de bu. 1.
51. 52. Tamam. 52, 52,5 lira Ömer bugün gün içerisinde para kazanmış. Şimdi tabii akşam olduğu için akşam ezanı okunmadan biz Ömer'i evine de bırakacağız. Peki Ömer, bu işi seviyor musun gerçekten?
Çok seviyorum abi.
Severek işe gidip geliyorsun öyle mi her gün?
Evet.
İyi bakalım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun Ömer? Hedefin var mı? Ama sen hiç okula gitmemişsin Ömer. Okula gitmeyi istiyor musun hiç?
Valla çalışıyorum ya.
Hı hı.
Çalışmadığım zaman kim çalışacak evde?
Doğru. Sen çalışmak zorunda olduğu için okula gidemiyorsun.
Evet.
Peki büyüyünce Ömer bir şey olmak istiyor musun?
Şey istiyorum da nasıl sana diyeceğim? Polis gibi bir şey olacağım.
Ha, polis gibi bir şey olacaksın.
Evet.
Ama işte onun için önce okula gitmen gerekecek Ömer.
Ya bak abi nasıl sana diyeceğim? Polis değil de ama nasıl sana diyeceğim? Böyle polisim de <laughs> ama kıyafetler giymiyorum.
Hı. Hı.
Böyle casus gibi.
Casus gibi. Casus polis mi olacaksın Ömer yoksa?
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Evet, gizli polis.
Gizli polis. Gizli polis çarşıda görüyor musun sen gizli polisleri?
Yok, görmüyorum.
Hiç görmüyor musun? Söylemiyorlar mı sana biz polisiz diye?
Yok, söylemiyorlar. Var da ama söylemiyorlar.
Hmm.
Evet. Gizli polis, gizli polis nasıl söyleyecek?
Doğru. Gizli polis önce söylemez değil mi Ömer?
Evet. Evet.
Peki Ömer şimdi akşam oldu artık evine gideceksin.
Evet. Evet.
Ömer her gün çalışıyor musun?
Her gün çalışıyorum abi.
Yaz kış hiç bıkmadan çalışıyorsun öyle mi?
Evet.
Aferin Ömer bakalım. Ömer ayakkabı boyuyor dediğin gibi. Ömer bu sandığı nereden buldun?
Vallahi abi birisi bana yaptı sanaydı.
Ha, onu yaptı.
Evet.
Oradan her gün ayakkabı boyuyorsun.
Evet.
Tamam Ömer. Biz sana teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür
İnşallah her gün çok çok para kazanırsın hayırlısıyla helalinden.
ederim. İnşallah.
Allah sana Helalinden kazandığın, çalıştığın sürece helalinden de sana Allah nasip eder.
İnşallah.
Yolun açık olsun. Oldu mu Ömer?
Oldu abi. İnşallah.
Hadi bay bay yap sen. Hadi bay bay. Herkese bay bay yap bakalım.